Evet, herkese selamlar dostlar. Ben Kartal Han Yılmaz. Bugün sizlere crossplay nasıl aktif edilir, nasıl oynanır onu göstermek istiyorum. Yani şöyle bir durum oldu. Önce Ağustos ayında dört gün, hatta beş gün denebilir ona. beş ile yedisi ve on iki ile on dördü arasında crossplay denemesi yapıldı. O ara ben bir oynadım. Bir hatta e, ligden arkadaşlarla bir yarış yaptık falan. Crossplay. Sadece ben P C'ydim. Yani bilgisayardım Steam'den. Diğer arkadaşlar PlayStation'da gayet güzel gitti. Yarışta herhangi bir sıkıntı olmadı. on dördünden sonra kapattılar. Pazar gününden sonra, on dört Ağustos'tan sonra crossplay'i. Sonra e, bir hafta falan oldu galiba ya da beş altı günde olabilir. Şu an herkese crossplay açıldı. Süresiz bir şekilde. Hani deneme falan değil. Direkt açıldı. Şimdi size crossplay'i nasıl aktif edeceğiz onu göstereceğim. Şöyle Home'a geliyoruz arkadaşlar. Home'dan Game Options'a tıklıyoruz. Oradan Settings. Settings'e geldikten sonra en sağda Crossplay diye bir e, çerçeve var. O yeni geldi. Ona tıklıyoruz. Buradan Enable diyoruz. İkisini de Enable yapabilirsiniz bu arada. İkisini de Enable yaptıktan sonra buradan çıkıyoruz. Tamam, şu an Crossplay'li lobilere katılabilirsiniz. Zaten şöyle bir durum var, onu da söyleyeyim. Eğer crossplay'iniz disable'sa, yani aktif değilse, crossplay'i enable yapan yapılan bir lobiye katılamıyorsunuz. Öyle de bir durum var. Onu da baştan söyleyelim. Yani eğer bir lig yarışındaysanız ve lig yarışının lobisi crossplay enable yapmış bir kişi tarafından ayarlandıysa, sizinki disable'sa, yani aktif etmediyseniz crossplay'i, o lobiye katılamıyorsunuz. Onu da belirtelim. Onu enable yapmakta fayda var diyelim. Sonra şöyle hemen bir multiplayer'den nasıl disable, e, enable şekilde, crossplay enable şekilde lobi kuruluyor, ona hemen bakalım. No open diyelim şimdilik. Evet, şu an bir lobi kurduk öylesine ve bakın şurada player car, sol tarafta player car'ın altında crossplay enable in this lobby diyor. Yani crossplay bu lobide aktif diyor. Bu lobiye crossplay'i enable olmayan kimse katılamaz. Onu belirtelim. Evet, sonra bu lobiye sen Steam'sen veya PlayStation'sen veya Xbox'san her neyse diğer platformdaki kişiyle arkadaş olman lazım ki lobiye davet edeceksin, değil mi? Arkadaş olmadan mesela Steam'de ne yapıyoruz? Arkadaş oluyoruz veya PlayStation'da P S N'den arkadaş oluyoruz. O kişiyi sonra lobimize davet ediyoruz. Biz şimdi diğer platformdaki kişilerle nasıl arkadaş olacağız onu göstereyim size. Sağ üstte ismimizin yanında on iki diyor mesela. Ben de on iki tuşu. Kendi profilinize tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada Friends diye bir sekme var. Ona giriyorsunuz. Şimdi burada Invite Recruits, Find Player, Friends ve bloklanmış, bloklanmış kimsem yok. Friends benim arkadaşlarım. Find Player diyor. Şimdi burası çok önemli. Find F bir Players, yani F bir oyuncularını bul diyor. Sen şimdi burada arkadaş bulacaksın. Doğru mu? Mesela burada Sezgin Ustabaş yazalım.
Ara diyelim. Evet, direkt PlayStation'dan çıktı arkadaşlar. Sezgin Ustabaş. Skill'i bronzdaymış, safety'si B'ymiş. Evet, şimdi burada Sezgin Ustabaş'la biz hemen arkadaş olalım. Add as E A friend diyor. E A'de arkadaş olacaksınız. Tamamdır. Friend arkadaşlık isteği gönderildi. Buradan dediğim gibi bu şekilde buradan Find F bir Player diyerek Enter Player I D'sini girdiğiniz zaman arkadaş olabiliyorsunuz. Ondan sonra da geri gelelim. Bu arada ufak bir şey söylemeyi unuttum. Onu da hemen ekleyeyim. Ee, kendi profilimize girip arkadaş ekliyoruz ya. Şöyle girelim hemen. Burada Find F bir Player'e geldiğimiz zaman arkadaş eklerken Enter Player I D dediğimiz zaman burada Steam'den arkadaş ekliyorsak Steam adı, e, PlayStation'dan arkadaş ekliyorsak P S N adı veya Xbox'taki adı, yani oradaki tam ad gerekiyor. Hani mesela P S N'de atıyorum Kartal Han Yılmaz bir iki üç dört yedi sekiz falan olsa benim P S N kodum değişikti zaten, e, Steam'e göre. Öyle bir şey olsa onu yazmanız gerekiyor, yoksa bulmaz arkadaşlar. Mesela en garanti çözüm şu olabilir bence. Oyuna girdiğiniz zaman şu sağ üst köşede şu an benim mesela adımı görüyorsunuz. Kartal Han Yılmaz. O neyse arkadaşınız onu girerse sizi bulabilir. Yani bu PlayStation'da da olsa, Xbox'ta da olsa veya E A, E A tarafında da olsa veya Steam tarafında da olsa şu sağ üstteki ismi girdiğiniz zaman, arkadaşınızın o ismini girdiğiniz zaman o kişiyi bulabilirsiniz. Hiç problem değil. Buradan da artık Invite Friends diyerek, yani dördüncü tuşa, bende dört şu. Buradan mesela Sezgin Ustabaş kabul etmiş olsaydı hemencik burada gözükmüş olacaktı. Hemen buradan lobimize davet ediyoruz o kişiyi ve lobimiz, e, enable olduğu için de o kişiler gelebilecek. Burada başka yapacağım bir şey yok. Dediğim gibi en önemli şey, en önemli şey, e, özellikle lobileri kuranlar ve o liglere katılanlar için en önemli şey crossplay platformuna giriyorsunuz, ekranına giriyorsunuz, orada enable yapıyorsunuz. Yoksa crossplay'i enable in this lobby diyen lobilere katılamazsınız arkadaşlar. Evet, crossplay açıklayıcı, e, videomuzu da bu şekilde sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.